Sevgili gönül dostlarım, iyi akşamlar. Bu konuşmamda tüm dünyayı felç duruma getiren, virüs vebasını başımıza musallat eden, insanlığın baş belası, iblis, alçak, katil Çin'i şiddetle kınıyorum. Çin Komünist Partisi bu Çin virüsü yüzünden ortaya çıkan tüm afetlerin, tüm zararların sorumluluğunu üstlenmelidir. Çin ilk başta virüsü bilerek gizledi. Virüsü tespit eden Li Wenliang başta olmak üzere tüm doktorları cezalandırdı. Çin, Dünya Sağlık Örgütü ve Avrupa ülkelerini kandırarak virüsün riskini dünyadan gizledi. Amerika ve Avrupa'ya 5 milyondan fazla Wuhanlıyı salarak dünyaya kasten virüsü yaydı. Ülkeler Çin'e uçak seferlerini durdurunca Çin bundan hoşnutsuz olup onları ekonomik bakımdan cezalandıracağız diye tehdit etti. Tüm dünyaya vebayı yayarak binlerce insanın hayatını tehdit etti. Yüz binlerce insanın işsiz kalmasına sebebiyet verdi. Bu da yetmedi, virüsü Amerika yaptı, Amerika yaydı diyerek safsata yaymaktadır. Ayrıca Çin dünyaya sahte, kalitesiz tıbbi eşyaları ihraç ederek salgını daha da arttırmakta. Çin'in insaniyete karşı bu suçlar, Çin'in insaniyete karşı işlediği bu suçlar, İkinci Dünya Savaşı dönemindeki Nazilerin suçundan daha beter. Çin ekonomik olarak cezalandırılmalıdır. Çin ile olan ticari ilişkiler derhal kesilmelidir. Çin ile olan işbirlikleri durdurulmalıdır. Çin tüm dünyada boykot edilmelidir. Çin uluslararası platforma gerçeği söylemelidir. Gerçeği itiraf etmelidir. Çin ceza kamplarına, hapishanelere suçsuz yere atılan bütün Doğu Türkistanlı Uygurları şartsız, kayıtsız serbest bırakmalıdır. Kahrolsun Kızıl Çin.